Herkese selam. Ops, tutamıyorum. Aynen şöyle tutsam nasıl? Tamam. Ama çok zor oldu. Bunu ben çıkartacağım sanırım. Selamlar. Uzun zamandır çekmeyi istediğim ve bana gerçekten çok <laughs> sorulan, şaka değil, bir lülük ailesi olarak herkes saçını nasıl yapıyorsun, neler kullanıyorsun, nedir ne değildir soruluyor. Ben de kendimce uyguladığım, yani çok basit aslında, hiç ekstrem bir şey değil bu arada. Neler yaptığımı size göstereceğim şimdi. Saçımı yıkadım havluda. Çok bekletmiyorum ben bu arada havluda saçımı. Şöyle hatta ön kamerayı alalım. Şu anda tam ortalı mı? Biraz daha sanki şöyle yapsam iyi olacak. Ve saçımı asla taramıyorum. Ürün olarak Davines kullanıyorum. Şu kadar, yani çok aktı şu an. O yüzden çok gibi görünüyor ama çok değil aslında. Nohut tanesi kadar alıp saçlarımı şu şekilde, ama şu an beni ortalamıyorsun. Aşağıdan yukarıya. <laughs> Böyle olmadı, hayır, ortala. Şimdi önce şöyle anlatayım. Saçımı havludan çıkartıyorum. Asla saçımı taramıyorum. Mümkün olduğunca saçımın şeklini bozmadan, hani elimle bile şöyle şöyle açmıyorum. Ay, ne düştü? Bir şey düştü kulağımdan. Ay, küpem düştü. Neyse, bulurum. Ellerimle taramıyorum. Zaten tarakla asla taramıyorum. Bu arada kaküllerim için de sadece şöyle şöyle aşağıdan yukarı onu kendi haline bırakacağım. Çünkü doğal halinde kuruduğunda çok daha güzel oluyor. Böyle. <laughs> Çok kolay değil mi? Ama şimdi kendimce uyguladığım birkaç şeyden bahsedeceğim. Bu arada elimi sileyim. <laughs> Tekrar kamerayı alalım. Ürün olarak şu ürünü kullanıyorum. Instagram'dan gelenler bilir zaten. Davines'in bu kıvırcık saçlar için olan serumu. Bu zamana kadar ben bir sürü ürün denedim gerçekten. <laughs> Hani zaten kıvırcık saçların kaderidir bu, sürekli ürün deneriz. Bana genelde şey soruluyor. Saçların nasıl bu kadar parlak? Ya da saçların nasıl bu kadar böyle direkt bukle bukle, hani maşalı gibi duruyor. Hiç ekstra hiçbir şey yapmıyorum.
Nasıl dur toparlayayım ben bu cümleyi. Şimdi saçın <laughs> olmadı, çok uzun konuştum galiba. Dur burayı toparlayacağız. Biraz kendi haline kurumaya bırakıyoruz. Yani ben öyle yapıyorum. Şimdi mesela bu saçım birazcık böyle duracak. Eğer zaten yazsa ben hiç saç kurutmuyorum. Saçım hemen inanılmaz kuruyor. Ama şu an kış olduğu için yani bu şekilde direkt dışarı çıkılmaz ya da kurumasını beklersem çok uzun sürer. O yüzden beklemiyorum. Şimdi madde madde anlatmak gerekirse bir, ne yapıyorum? Saçımı asla çok sıcak suyla yıkamıyorum ve mümkünse durulama suyunu soğuk suyla yapıyorum. Üçüncü adım, saçımı havluda çok fazla bekletmiyorum. Nemli kalmasını istiyorum. Daha böyle ıslağa yakın ama böyle damlalar da akmasın yani tabii. O yüzden sadece <laughs> azıcık alıyorum. Dördüncü adım Davines. Şu an yani bir buçuk, dur abartmayayım. Kaç, ne zaman bayağıdır ben bu ürünü kullanıyorum, Davines'i ve kıvırcık saçlar için bana göre şu an en mükemmel ürün bu. Ve çevremdeki bu arada herkese aldırdım. O yüzden gittiğim her yerde bütün arkadaşlarım da var. Sonrasında saçlarımı mümkünse kendisi kendi halinde kurumaya bırakıyorum. Eğer mümkün değilse hemen dışarı çıkacaksam biraz en azından yine kendi halinde böyle bir tık böyle bir kendine gelsin. Bir böyle ne bileyim havlunuzu boynunuza koyarsınız. Bir tık böyle daha şey olur. Sonrasında Vigo ile kurutuyorum ve Vigo ile hızlı bir üfleme yapmıyorum. Birinci devirde böyle yavaş yavaş şu şekilde yine alttan, bunu da göstereceğim ama birazcık kendi haline kurumasını istiyorum. Çok da ekstrem bir şey yok. Nohut tanesi kadar un unutmayalım. Vigo'yu takıyoruz. Şu şekilde. Şimdi birazcık Vigo ile bunu kuruttum. Ama bu şeyi çok sevmiyorum. Hemen kurutmayı sevmiyorum. Mümkün olduğunca kendisi kurusun istiyorum. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Ben kuruduğunda kurumuş halini size göstereceğim. Birazdan görüşürüz. Evet. Saçımın kurumuş hali bu şekilde. Size göstermek için yapmıştım ya az önce. Onun dışında bu arada hiçbir şey kurutmayan, hiçbir şey yapmadım. Kendi haline kurudu şu anda. Ve böyle görünüyor. Biraz kaküller şu an çok iyi durmadı. O hep olur ya zaten, böyle bir yere gidecek olursun falan saçın güzel olmaz. <laughs> Şu an video çekeceğim için galiba birazcık bana gıcıklık yapıyorlar. Son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. İdare ediyor. <laughs> Bana liriklerinizi göndermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.